Bugün son günlerin siyasi olaylarını sizinle paylaşmak istiyorum, kendi düşüncelerimi. Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimli kurultayı üzerinde bazı hukuki değerlendirmeler var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı seçimleri konusunda da yerel mahkemeler bazı kararlar verdi. Sonu bayağı tartışmalı olan kararlar verdi. Aslında Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları tartışılmaz. Yani hukuki anlamda eğer bakarsanız olanlar çok hukuka uygun değil. Demokrasiye hiç uygun değil. Aslında olayları ülkemizde maalesef bir demokratik hukuk devletinin sonu geldiğine ilişkin bir görüş olarak düşünülebilir. Ancak olayların derini ve sosyolojik yapısını biraz daha iyi incelemek gerekir. Bu olayların başlangıcı nereye bağlanıyor? Nereden kaynaklanıyor? Yine Cumhuriyet Halk Partililerin şikayetine dayandırılıyor. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içini biraz daha iyi analiz etmesi, daha detaylandırması lazım. Demokrasi açısından çok etkileyen bir olay oldu aslında. Sizlerin de mutlaka dikkatini çekmiştir. İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum olarak atanan eski CHP'li veya halen CHP'li olan kişi, ismini çok anmak istemiyorum, bir milletvekilimizin 5000 polisle mi girilir buraya diye olan reaksiyonunu 10.000'le de girebilirdim diye cevap verdi. Şimdi böyle bir cevabı düşünebilen bir kafanın demokrat olma ihtimali var mı? Bu kişi nasıl Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde yaşadı? Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde nasıl yükseldi? Nasıl milletvekili oldu? Nasıl il başkanlığı yaptı? Nasıl nereye geldi? Şimdi bunlar hep seçmende Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bazı soru işaretleri uyandırıyor. Kaç kişi böyle diye. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi kendi içini çok iyi analiz etmeli, çok iyi irdelemeli. Böyle kişiler az değil aslında. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in gerçekten hani Cumhuriyet Halk Partisi'nden belli bir yere gelecek insanlar çok iyi irdelemesi gerekir. Çünkü kendisi iyi bir insan, halkın nabzını tutabiliyor, motive. Mesela Deniz Yavuz Yılmaz gibi bir milletvekili hakikaten yakışıyor Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Mesela Gamze Taşçıer gibi bir milletvekili yakışıyor. Bu tür milletvekillerinin artması halka güven verecektir. Bu çok önemli. Bu analizleri, sosyolojik analizleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinde de yapması lazım. Çünkü bütün bu sıkıntıları başlatan aslında yine kendine Cumhuriyet Halk Partili diyen bir kesim. Bu son olaylar gerçekten hem demokrasimiz hem hukuk devleti açısından çok yıpratıcı olaylar. Sadece bu konuda değil, ekonomiyi de çok yıpratıyor. Ben bütün olayların durulup tekrar demokrasimizin ve hukuk devleti anlayışımızın rayına gireceği inancımı taşıyorum. Bu açıdan bakıldığında demokrasinin olmazsa olmazı aslında iktidardan çok muhalefettir. Yani iktidarın iyi bir muhalefeti de, yani muhalefet yapar gibi bir muhalefetin de muhalefeti de koruması gerekmektedir. Aksi takdirde topal bir demokrasi olacaktır ki demokrasinin olmaması ve de topal olması veya tiyatral bir demokrasi olması arasında çok büyük bir fark yok. Demokrasimizi olduğunca güçlendirmeli ve gerçek bir demokrasiye kavuşmamız gerekir. Bu hepimizin görevidir. Hepinize iyi günler, mutlu günler ve barış içinde bir Türkiye diliyorum.